15 Ağustos'tan bu yana Türkiye'nin dört bir yanını saran orman yangınları İzmir, Manisa ve Aydın'da 142 yapıyı kullanılamaz hale getirdi. Yurt genelinde 5901 personel ve 99 hava aracıyla mücadele edilen yangınlar 4700 vatandaşın güvenli bölgelere tahliyesini zorunlu kıldı. Henüz tam olarak kontrol altına alınamayan yangınlarda hasar tespit çalışmaları hız kesmeden sürüyor. AFAD Başkanı Okay Memiş ve İzmir Valisi Süleyman Elban son dönemde çıkan orman yangınları ile ilgili Bayraklı Seyirtepe'de açıklama yaptı.
Vatandaşımızın da aslında duyarlı olması gerekiyor. Yani işte selle ilgili alanda dere yatağına ruhsat verilmemesi gerekiyor. Yine ormana bitişik olan yerlerde ruhsatsız yapılaşmaya müdahale edilmesi gerekiyor. Vatandaşımızın da buralara yapılaşmaya gitmemesi gerekiyor. Yetki bu anlamda yerel yönetimlerde, belediyelerimizde.
Tabii yangınlar maalesef Sayın Başkanımızın da söylediği gibi büyük ölçüde insan kaynaklı ve bu yangınların hemen hemen tamamı da bir ihmalden ya da tedbirsizlikten kaynaklı çıktı. Bu kapsamda yaptığımız çalışmalarda 7 kişi gözaltında. Menderes Tahtalı bölgesinde çıkan yangın ve Urla'da çıkan yangın ise elektrik tellerinin kopmasından kaynaklı çıktı.